İçimde bir huzur eksikliği var. Ne yaptımsa geçmedi. Sorun ne? Fikrim de yok. Kronik huzursuzluk. Ama tuhaf olan sosyal ilişkilerde enerjimin çok yüksek olması, en sesli kahkahaların benden çıkması, en çok konuşanın benim olmam. Kendimle kalınca ise yüzümün tamamen düşmesi, kafamın belirsizliklerle dolması. Hayatım bir çelişkiden ibaret. En sevdiğim şeyler korkularım, çok istediklerim ise cesaretsizliğime hapsolmuş durumda. Ah bir de odaklanıp düşünebilsem, ah bir düşünüp anlayabilsem. Şu hayatta herkesi anladım, herkesi dinledim ama kendimi hiç anlayamadım. Kendimle iki sohbetin belini kıramadım. Konu da konuyu açmadı. Sonsuz sessizlik, bitmeyen huzursuzluk, boş bakışlar, ağır gelen duygular. Ne kendime ne birine anlatabildim. Kalemimi boyamı alıp çizeyim dedim. Kendime bir dünya yaratmak için. Valla onda da ne oran var ne orantı. Kütükten büyük mantar mı olur? İlk benimki galiba. Çelişkilerle dolu bir dünyam var demiştim. Gezmek tutkudur. Ülkeleri, köyleri, şelaleleri ama evden çıkmak çok zor. Sosyal olmak çok güzel ama çok yorucu. Sevdiğim şeyleri bir anda sevmeyebilirim. Bir hayat bu kadar mı bilinçsiz yaşanır? Aynı çizdiğim resim gibi. Rastgele çizdiğim şeylerden bütünlük yaratma çabası. Düşünmeden çizip nasıl arka plan yaparım dediğim anlar. Bu da böyle bir şey işte. İşin özü acemice resimler, acemice yaşamlar.